Merhaba, Karavan Avcısı ekibi bugün İzmir Citroen Showroom'unda Shantigo karavanlarını görmeye geldi. 3 gün boyunca İzmir'de showroom'da 2 adet karavanlarını sergilediler. SG4 modeli, SG4 Plus modelini sergilediler. Biz de onları incelemek için buraya geldik. Shantigo yerli bir karavan firması. Citroen'le partnerlik içerisindeler. Karavan severler bu markaya aslında çok aşinadır. Kiralama imkanları olduğu gibi satışları da mevcuttur. Şimdi biz de onu tanıtmaya geçeceğiz. Şimdi en dışından başlıyoruz karavanın. Öncelikle tentesinden başlayalım, en dış bölgesi. Yine bir ithal marka olan Thule kullanılmış. Farklı ithal markalar da kullanılıyor. Bu aslında yapım aşamasında da alacak kişinin tercihlerine de bırakılıyor. Hemen şuraya gelelim. Açılır kapanır otomatik bir basamak mevcut. Ayrıca yine incelerken şöyle bir detayı fark ettik. Şunu yine karavan sahipleri bilir. Şu alan genellikle çok toz ve pislik toplar. Bu ayrıntı çok ince düşünülmüş. Zaten yine bu karavanı gezerken de biz de fark ettik ki çok ince ayrıntılarla karavan severlerin de hayatını kolaylaştıracak bir karavan olmuş. Biz çok teknik detaya girmeden, ki bu teknik detayları zaten sayfalarından bulabilirsiniz. Bizce güzel olan kısımları, iyi noktalarını size anlatmaya çalışacağız. Kendilerinin de biz de aslında tanıtım videolarını izlerken çok güzel bir detaya değinmişler. Şuraya yaklaşıp gösterelim. Tentenin ve aracın girişinin olduğu kısım burası olduğu için, yani yaşam alanı burası olduğu için menfezleri ve su deposu girişleri, elektrik girişlerini buraya koymamayı tercih etmişler ki yaşam alanını kısıtlamasınlar. Burada sadece kullanışlı olması açısından priz ve 12 voltluk USB girişlerini eklemişler. Bu çok iyi bir düşünülmüş fikir. Bu kısmını sevdik. Böyle devam edelim. İçeriye sonra geçeceğiz. Ben kapatayım <laughs> buraları. Şimdi bu arka kısımda tek bir cam kullanılmış. Yine onların tercihlerine kalıyor demiştik. Yani yapacak kişinin tercihlerine kalıyor. Bu kısımda cam kullanılmamış. Buraya tercihen eğer su depolarınızı büyük kullanırsanız stepne buraya takılıyor. Bizim araçtan da hatırlarsınız. Buraya da motor aparatı eklenebiliyor opsiyonel olarak. Aslında en önemli kısım, en başta yapılması gereken bir konu geri görüş kamerası. Bu araçta o da mevcut. Az önce dedik yaşam alanına menfezleri ve diğer girişleri koymadılar. Onu diğer araçta daha rahat göstereceğiz size. Şimdi ben size ledlerden bahsedeyim. İki tane led aydınlatma kullanmışlar. Aslında daha iyi. Hani TNT'yi de büyük kullandıkları için iki aydınlatma yaşam alanında çok güzel olmuş.
Diğer aracın yanına geldik şimdi. Dediğimiz gibi bütün giriş çıkışlar bu alana toplanmış. Burası ısıtma ve gaz sisteminin çıkışı, bacası diyebiliriz. Burası dış duş. Onu şimdi takıp göstereceğim size. Burası da su deposunun dolum yeri. Burası kilitli. Yani güvenliğe önem vermişler aslında. Duşun başlığı burada ortalık yerde durmuyor. Bunlar da iyi fikirler. Şimdi size bu dış duşun takılış şeklini göstereyim. Hatta onu buraya sabit yapmamalarının bir sebebi de devamlı aracın içinde bu hortumu gir çık yapıp da daha çok zarar görmemesi için bu şekilde kullanmayı düşünmüşler. Gayet de pratik bir şekilde giriş ve çıkışı sağlanıyor. Burası biraz sonra içeride de anlatacağımız kasetli tuvaletin kasetinin çıkış alanı. Buradan kaseti alıyorsunuz. Hatta bavul şeklinde sapı da çıkıyor, açılıyor, götürüyorsunuz, döküp geliyorsunuz. Burası da aracın dış beslemesi. Yani 220 voltla şehir elektriğiyle aküsünü doldurup hatta direkt 220 voltu da kullanabildiğiniz yer. Bunun da bir avantajı var. Mesela bu araçlarda yine tercihe bağlı olarak araç içi klima kullanılmış. Karavan tipi klima, diğer panel vanlarda olan tarzda değil. Bunu takarak o klimayı da çalıştırabiliyorsunuz. Bir de bu araçta diğer bir aküsünden dolayı artı bir durum var. Araç çalışır haldeyken de aküyü doldurma imkanınız var. Yani güneş gitti, 220 volt enerji bulamadınız, aküsünü arabaya çalıştırıyorsunuz ve akülerinizi dolduruyorsunuz. Bu da büyük bir avantaj. Şimdi diğer aracımıza geldik. Tekrar anlatmaya devam edelim. Girmeden göstereceğim bir şey daha var. Burada küçük bir paspas var. Aynı zamanda buradan çıkarıp paspasınızı silkeleyip temizleyebiliyorsunuz. Ve tekrar burada direkt ince işçilik başlamış oluyor. Bu gördüğünüz, yine değineceğim ama tik ağacı bunlar. Hafif, dayanıklı, hatta antibakteriyel bir ağaçtır bu. Ve şuralardaki ince işçiliklerini de bize anlattılar. Gerçekten çok hoş ayrıntılar var araç içerisinde. Özen gösterilmiş ve hep yat ustaları yapıyor bu araçları. Bilirsiniz yatlarda küçük yaşam alanları daha önemlidir. Daha estetik durmasına özen gösterirler. Zaten bütün bu kıvrımlı detaylar, bu yani herhangi bir araç içerisinde küçük alanda yaşamak hani zordur. Herhangi bir kazaları, sakatlanmaları, kafayı, kol çarpmalarını engelleyecek böyle güzel detaylar mevcut. Ben devam edeyim, içeride anlatayım size.
Hemen şöyle bir oturma alanıyla başlıyoruz burada. Bu oturma alanında gelmişken hemen masa ve tezgahlarda kullanılan ürünlerden bahsedeyim size. Afrika kökenli sert bir ağaç kullanılmış. Güzel malzemeler var. Hepsinin dayanıklılığına önem gösterilmiş. Ağaçtan bahsetmişken aracın bilirsiniz hafif olması, esneklik sağlaması ve işlemesi kolay olması için genelde karavanlarda kontraplak kullanılır. Hatta kavak kontraplak kullanılır. Bu araçta ise tropikal bir kontraplak kullanılmış ki daha hafif olsun, daha suya dayanıklı olsun ve hatta daha pürüzsüz olduğu için bu kaplamalar üstünde daha güzel yapılsın diye bu ağaçları tercih etmişler. Yine masadan devam ederken şurada kendilerinin de dediği gibi yavru bir masa açılıyor burada. Hani şu alanda da oturan bir kişi için bir küçük bir masa açılıyor. Masa kapandığında da mıknatıslı bir sistem var. Yol sırasında da bir tutuş sağlıyor ve yine kazaları engellemiş oluyor. Aynı mıknatıs, en çok merak ettiğim konulardan biri buydu aslında. Aynı mıknatıs bu tezgahta da var. Burada bir kesme tahtası ve burada bir nihale var. Kendi logolarının da bulunduğu. Bu tezgahta isterseniz burada çalışın, isterseniz bunu ayrı yere alın ama burada bir mıknatıslı sistem var ve hemen tezgaha oturuyor. Çaydanlığınızı koyduğunuzda da üstünü tutuyor. Bu alanda yine tezgahtan devam edelim. Bu alanda televizyonumuz çıkıyor, yükseliyor. Neden buraya koydular derseniz aslında genelde karavanlarda televizyonlar şu alanda bulunur. Hani bütün arka tarafa da hakim olunsun ve daha en uygun yer büyük ihtimal orası bulunuyor. Ama onların tercihi buraya koymak olmuş. Hem oturma alanı hem şoför alanında izlenilebilsin. Gerektiğinde de televizyon çıktığında dışa doğru dönüyor ve dışarıda oturduğunuzda da ki karavanda genelde dışarıda oturulur. Şahsen biz onu tercih ediyoruz. Dışarıdan da izlenebilsin diye bu alanı tercih etmişler. Zaten tezgahın oymalarına yine işçiliğine bakarsanız hani şimdi burası mutfak tezgahı, televizyon burada ne işi var diyebilirsiniz ama dikkat ederseniz hiçbir şekilde su gelmeyecek şekilde tasarlanmış. Tekrar bu tik ağacına dönecek olursanız hani ahşaplardan devam edelim. Genelde parke kaplanır ya da farklı kaplama şekilleri tercih edilir. Ama yine başta dediğimiz gibi yat ustalarının yaptığı bir karavan olduğu için bu ve dayanıklı olması için de tik ağacı tercih edilmiş. Akıllara ilk tik ağacı, hani yere ağaç yapıldı ağır mı olur sorusu gelmesin. Yine daha hafif bir ağaçtır kendisi. Zımparalanıp cilalandıktan sonra antibakteriyel özelliğiyle birlikte uzun ömürlü bir kullanış sağlamış oluyor size. Konudan yine çok uzaklaşmadan masanın yanındayken masayla ilgili de önemli bir özelliği gösterelim. Yurt dışından Türkiye'de bilirsiniz yani karavan yapacak olanlar ve yapmış olanlar bilir ki iyi bir masa ayağı bulmak zordur. Genelde ithallere yönelilir. Bu masa ayağı ise bizim ilk kez duyduğumuz ve çok hoşumuza giden bir masa ayağı. Gazlı amortisörlü olarak geçiyor. Buradan düğmesini kaldırıyorsunuz.
Bakmayın ben güçsüzüm, aslında daha kolay iniyor. Buradan masayı indiriyorsunuz, düğmesini tekrar kapatıyorsunuz. Hemen onu da gelmişken göstereyim. Burada da gizli bir bölmedeki bilirsiniz genelde bu minder hep ortalıkta dolaşır. Buna da çok güzel bir yer yapmışlar. Burada ışık aydınlatma yeri de mevcut. Bu yastığı alıyorsunuz ve burada da küçük bir yatak oluşmuş oluyor. Ahşaptan, yer kaplamalarından devam etmişken aslında yalıtımla ilgili bir özelliklerinden de bahsedelim. Kendileri 4 kat yalıtım kullanmışlar ki genelde bir kat yalıtım yapar bırakırlar. Biz mesela 2 kat tercih ettik garantiye alalım diye. Kendileri 4 kat ayrı ayrı yalıtım malzemesi kullanmışlar. Hepsi ayrı bir amaca hizmet ediyor. Isı, nem, ses vesaire bu tarzda işlerini garantiye almışlar ki bizce çok iyi. Biz hiç bu kadar yalıtım malzemesini üst üste kullanan bir karavan firması ya da kendi yapan birisini duymadık. Buradan devam edelim. Saklama alanları. Bu kulplar yine karavanlar için özel üretilmiş kilitli kulplardan. Kendileri yine kaliteye özen göstermişler. Krom kaplama değil, krom kulplar yapılıyor. İçerisinde bakalım. Gördüğünüz gibi tesisatlar. <laughs> Gayet kullanışlı, büyük saklama alanları mevcut. Bu aracın kaplamaları tay tüyünden yapılmış. Koltukların kaplamaları birinci sınıf deri kaplama. Döner koltuklar Avrupa standartlarında bütün çarpışma testlerinden geçmiş koltuklardır. Az önce de dediğim gibi hepsi birinci sınıf deri kaplamadır. Deri kaplama da aklınızı karıştırmasın. Herhangi bir yanma ve üşütme durumu olmuyor. Birinci sınıf olduğu için hani deri kaplama denince genelde insanın aklı takılıyor ama bu koltuğa da değinmişken yine tercihe bağlı olarak aslında burada para kasası da koyulabiliyor. Şu anda burada ısıtıcının çıkışı mevcut. Para kasasını da öyle direkt oraya yerleştirme değil de direkt şaseye bağlantılı olarak yapıyorlar ki hani bir işi bilen biri bile saatlerce uğraşması gerektiğini söylüyorlar o para kasasını sökebilmek için. Şurada yine bir konuya değinmek istiyorum. Sizin de diğer başka karavanlarda da belki dikkatinizi çekmiştir. Bu emniyet kemerinin şuradaki bağlantı kısmı genelde ahşap alana monte ediliyormuş. Ama onlar bu kısmı daha güvenli hale getirebilmek için buradaki bağlantıyı direkt aracın şasesine sabitlemişler. Bu şekilde daha güvenli hale getirmişler. Hemen şu tarafa gelelim koltuklardan bahsetmişken. Aslında Shantigo'nun en önemli özellikleri patentlerinin de kendine ait olan bir panoramik cam diyelim. Shanti View olarak kendileri adlandırmışlar. Fiberglass cam yerine daha dayanıklı olan lamine cam kullanmışlar ve yurt dışına da uygunluğu olan, ayrıca TSE firmalarında da uygunluğu olan E ve C sertifikalı bir lamine cam bu. Buradan da ayrıca bu camın da bir perdesi var.
Aslında karavan sahibi olanlar da bilir. Böyle yüksek ve bu kadar panoramik bir camı olan araçta seyahat etmek çok zevklidir. Hani otobüsün ön koltuğunda oturanlar, oturmayı sevenler bizi daha iyi anlarlar. Hem böyle şekilde yolculuk yapmak, bir de üstlerinde panoramik cam olması sırf sabit durduğunuz kamp alanında değil, yolculuk esnasında da bize çok güzel bir avantaj sağlayacaktır. Yolculuğunuzu iki kat eğlenceli hale getirecektir. Yine burada dediğimiz kaplamalar mevcut. Buralarda küçük detaylar koymuşlar. Küçük ışıklandırmalarla birlikte raflar mevcut. Burada da küçük bir şemsiye koyma yeri koymuşlar. Böyle küçük detaylar da insanları mutlu ediyor aslında. Hani her ayrıntı düşünülmüş hissiyatı veriyor. Gördüğünüz gibi burada da tekrar bir perde mevcut. Kapılarda tekrar bu pliselim perdelerden mevcut. Yani her şekilde karavan içerisinde yaşarken siz yine dışarıyla izole olabiliyorsunuz. Yani bu camlar gözünüzü korkutmasın. Bu camlarda bildiğimiz yine tekrar markasında gördüğünüz üzere ithal ve iyi olan karavan camlarından. Öne doğru açılması büyük bir avantaj. Sürgülü olması biliyorsunuz ki yağmurda veya herhangi bir rüzgarda sıkıntı yaratabiliyor. Bunlar da yine aynı şekilde her karavan camında olduğu gibi sineklikli ve perdelikli camlar. Kendileri özellikle buradaki de görüntüleri korumak için böyle bir kaplama tercih etmişler. Yani bu üstteki yaptıkları kumaş kaplamasını burada devam ettirmemişler. Aynı şekilde sürgülü kapının içerisinde de bu mevcut. Sürgülü kapıda demişken hemen şuradan da size sinekliği göstereyim. Bilirsiniz ki genelde hani sineklikleri dümdüz yaparlar, dümdüz iner, ortada bir çıtası olur ve kötü görüntü olur. Burada gördüğünüz gibi şurada şu kavis verilerek tek parça halinde çok kolay kapanır bir şekilde sinekliği var aracın. Arka tarafa geçmeden size buradaki küçük ayrıntıları göstereyim. Bu koltuğun altında her karavanda da olduğu gibi aküler mevcut. Bu alanlarda da küçük böyle yine tabii bu özel karavan kulpları ve kilitli olan kulplardan kullanmışlar. Küçük saklama alanları mevcut. Burasını da ayakkabılık olarak düşünmüşler. Ve aynı bu kulplarda olduğu gibi krom kaplama değil, hepsi krom parça bunların. Mutfağın devamına doğru devam ediyorum. Bu da Dometic marka bir ocak kullanmışlar. İşte bunlar gerçekten karavan ocakları. Burada gördüğünüz gibi musluğu portatif kaldırıyorsunuz. Ocak ve musluk bir arada. Bunları zaten yine karavan severler araştırıp görüp biliyordur. Gerçekten kaliteli bir ürün. Yine burada küçük kullanışlı saklama alanları mevcut. Burada da aynı şekilde büyük saklama alanları, böyle raflar, şişelerinizi koyabildiğiniz alanlar. Yine her detay düşünülmüş aslında. Tekrar bu krom kulplar.
Aracın arkasına geçmeden size çok önemli bir ayrıntıyı daha göstereceğim. Ayrıntı demek buna zaten hakaret olur aslında. Şurada çok güzel bir kontrol paneli var. Genelde araçlarda görürsünüz sigorta şeklinde, orada 2-3 tane koyduğumuz şamandıra şeklindedir. Ama burada hepsi elinizin altında, hatta telefon uygulamasında olduğunu söylediler bize. Bütün burada hidroforla ilgili, tuvaletlerle ilgili, akülerle ilgili hepsinin bilgileri elinizin altında. Hatta ışıkları bile buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Aynen şu anda yaptığım gibi. Gerçekten çok güzel. Yani evet, şimdi kamp karavan deyince insan bu kadar lükse gerek var mı diyor ama insanın da elinin altında böyle bir lüks olunca da kullanmak istiyor. Alışıyorsunuz açıkçası. Hani çadırdan niye karavana geçtik? Biraz lüksü istediğimiz için aslında. Yine çadırla da kalabilirsiniz ama bunların da yeri gerçekten başka. Şimdi insan da bunları gördükten sonra kendi karavanından <laughs> soğur. Devam edelim arkaya doğru. Tuvalete geçiyorum. Tuvalet ve banyoya geçiyorum daha doğrusu. 1.85 boyunda birisinin az önce denedik çünkü rahatla sığabileceği bir yükseklikte. Yine aynı şekilde burada yerde tik ağacı kullanılmış. Burada az önce dışarıda da bahsettiğimiz kasetli tuvalet mevcut. Bu kasetli tuvalet Thetford marka. Büyük ihtimal yine yapım aşamasında belki tercihe göre farklı bir ithal marka yine kullanılabilecektir. Buradan döndürsem gözükebilir mi onu döndürürken üstünü?
Gözükür, döndürelim.
Bu tuvaletin de güzel bir özelliğinden biri üstünün dönebilir olmasıdır. Yani ister böyle duş alırken belki böyle tutarsınız ya da otururken de bu şekilde döndürebilirsiniz. Böyle de bir avantajı var. Aynı şekilde şimdi duş yaparken hatırlarsanız bizim de tedirgin olduğumuz bir konu vardı. Duş sızıntı yapar mı? Buradaki en önemli konu bu duşakabinin tek parça, yekpare olmasıdır. Bir kabin halinde, tek parça halinde buraya konuluyor. Yani hiçbir yerinden sızıntı yapar mı, bir şey olur mu derdiniz olmuyor. Burada gördüğünüz yine kullanılanlar krom. Burada yine böyle bir duş başlığı. Gayet geniş görüyorsunuz. Yani anlatırken bile bayağı rahat dönebildim. Yine burada bir saklama alanı düşünmüşler. Bu da zaten kasetli tuvaletin kimyasalı. Yine burada dokunmatik bir ışık var. Fanlı bir havalandırma var. İsterseniz havayı dışarı verebiliyorsunuz, isterseniz de içeriden hava alabiliyorsunuz. Mutfağın şu anda en son yerine geliyoruz ve buzdolabına geçiyoruz. Yine bu Thetford marka. Farklı markaları da kullandıklarını söylediler. Kaliteden ödün vermeden tabii. Böyle bir marka. Büyük ihtimal 90 litrelik bir buzdolabı olması gerekiyor. Hatta buzdolabında önünü tekrar böyle bir kaplama yaparak dekorasyona uyumlu hale getirmişler. Tercihe göre burada fırın da kullanılıyor. Burası şu anda saklama alanı olarak kullanılmış ama fırında yerleştirilebiliyor. Altta da yine saklama alanı mevcut. Buradan artık yatak odasına devam edeceğiz. <laughs> Şu anda yatak alanı bölümündeyiz. Beni burada aslında en çok heyecanlandıran şu oldu. Şimdi başta size televizyonu anlatırken ben bir an şey düşündüm. Televizyon orada değil, yattığımız yerden televizyon nasıl izleyeceğiz diye. Onlar onu da düşünmüşler. Buraya ufak bir projeksiyon cihazı yerleştirmişler. Buraya da onun perdesini koymuşlar. Yani çok büyük bir problem daha ortadan kalkmış oldu. Burada yine kaplamalar mevcut. Bir sürü yine saklama alanı var. Yani minimal yaşam diyoruz ama burada biraz daha minimal yaşamı büyütebiliriz. Gerçekten çok fazla saklama alanı var. Hatta bu araçta şöyle bir özelliğe de değinmişler. Aracın altı videolarda da belki dikkat edersiniz. Ortada bir boşluk var. Herhangi bir kapak yok. Onun da sebebi yatağı katladıklarında araya motor veya bisiklet koyabilmeniz için veya daha büyük bir bavullarınız varsa onları da yerleştirebilmeniz için büyük bir saklama alanı yapmışlar. Çünkü bizim de hani tecrübemize dayanarak söylüyorum, ilk karavanımızda yatağımızı tek parça yapıp yüksek yapmıştık ki katlanır bisikletlerimiz sığsın diye. Onlar da bunu düşünerek böyle bir sistem yapmışlar bu yatakta. Ama ekstra olarak arkaya size tekrar hani motor aparatı takabiliyorlar. Bu da tekrar opsiyonel bir tercih. Burada tekrar küçük raflar mevcut başucunuzda kullanabilmemiz için ve tekrar başucunuzda bu telefonlarımızı şarj edebilmemiz için bir priz bulunuyor. Şu alanda küçük bir cam kullanılmış. Şurada gördüğünüz parça ne derseniz onu da güzel bir yere koymuşlar. Hemen el altında olabilmesi için tentenin açma kapama kolu oluyor o da. Tekrar burada aynı şekilde kumaş kaplamalar. Yani aslında size baştan da dediğim gibi hani teknik özelliklerinden çok bu karavanın bize nasıl kolaylıklar, nasıl güzellikler sağladığını anlatmaya çalıştık. Gerçekten de merak ettiğimiz kadar varmış. Biz sevdik Shantigo'yu. Umarız biz de bir gün ileride Shantigo sahibi oluruz diyorum.